Duygunun Mutfağı YouTube kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Ben bugün sizlere pişmeyen kremayla hazırlanan borcamda çikolatalı pasta tarifi hazırladım. Tarifin tüm detayları için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Pastamızın kekini hazırlamaya başladım. Uygun bir çırpma kabına oda ısısına gelmiş dört adet yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekledim ve rengi açılıp köpürene kadar mikser yardımıyla dört beş dakika çırpıyorum. Kekin süngerimsi bir kıvam alması için bu çırpma kısmı önemli. Şimdi üzerine bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı sütü ekleyip yine kısacık bir süre daha çırpıyorum. Sıvı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra sıra kuru malzemelerimize geldi. iki su bardağı unu eleyerek karışıma ekliyorum. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu ekleyip onları da eleyerek hamura ilave ediyorum. Tarifimde kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklamalar kısmına da ekliyorum. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Kek karışımını pürüzsüz bir kıvam alana kadar iki üç dakika mikserle çırpıyorum. Şimdi kenarlarda kalan malzemeleri bir spatula yardımıyla hamura ilave ederek kısacık karıştırıyorum. Şimdi hamurumuzu tepsiye alabiliriz. Böyle kare bir borcamda pastamı hazırlayacağım. iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ borcama döküyorum ve fırça yardımıyla tepsinin her tarafını yağlıyorum. Hazırladığım kek karışımını borcama döküyorum. Bu arada fırınımı yüz yetmiş derece alt üst ayarda ısınmaya açtım. Isınmış olan fırına kekimizi göndereceğiz. Bir spatula yardımıyla hamuru tepsinin her tarafına eşitliyorum. Şimdi tepsiyi tezgaha birkaç kez vurarak hava baloncuklarının sönmesini sağlıyorum ve keki fırına gönderdim. Şimdi keki ıslatmak için karışım hazırlayacağız. Burada iki yemek kaşığı granül kahve var. Üzerine iki yemek kaşığı kadar kaynamış su koydum ve kahveyi eritiyorum. Şimdi iki su bardağı sütü büyük bir bardağa alıyorum. Üzerine hazırladığım kahve karışımını ekliyorum ve karıştırıyorum. Kekimiz piştikten sonra bu karışımla kekimizi ıslatacağız. Dilerseniz bu aşamada kahve kullanmayabilirsiniz. Sadece sütle de ıslatabilirsiniz. Kekim pişti. Bir kürdanla da test ettim. Daha sonra on dakika bekledim arkadaşlar. Kek fırından çıkınca hemen sıcağı sıcağına dökmüyoruz. on on beş dakika kekin ilk sıcağının çıkmasını bekleyin. Daha sonra hazırladığınız karışımı ya da sade sütünüzü kekin üzerine tamamını dökün. Çekmesini bekleyin.
Şimdi tekrar kaldırıyorum. Tamamen soğumasını bekleyeceğim. Bu sırada pastamızın kremasını hazırlayacağız. Dediğim gibi pişmeyen bir kreması olacak. Bunun için iki poşet toz krem şantiyi bir çırpma kabına alıyorum. Toplamda yüz elli gram toz krem şanti kullanmış oldum. Üzerine yüz milim sıvı krema ve bir çay bardağı da soğuk süt ekleyip bu karışımı çırpıyorum. Tabii ben bu aşamada bir malzemesini unuttuğumu fark ettim. Hemen mikseri çıkarıyorum ve yüz gram kadar labne peyniri ekliyorum. Hepsini birlikte tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bir malzemesi daha var arkadaşlar. Çikolata ekleyeceğiz içine. Burada yüz on gram, yüz yirmi gram kadar bitter çikolata var. Benmari usulü eritiyorum ve ılınmış olan çikolatayı krem şantinin içine ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Bu krema gerçekten çok lezzetli bir krema arkadaşlar. Çocuklar da yerken gerçekten bayıla bayıla yediler. Dışarıda almak yerine evde bu şekilde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir krema. Kıvamı da bu şekilde yoğun kıvamlı oluyor. Kekimiz de tamamen soğumuştu. Şimdi kremayla buluşturabiliriz. Kremanın tamamını kekin üzerine boşaltıyorum ve bir spatula yardımıyla her tarafına eşit olacak şekilde yayıyorum. Oldukça da yüksek bir pasta oluyor. Pastanın üzerini düzledikten sonra kenara alıyorum yine ve son bir işlemi kaldı. Burada kremanın geriye kalanı vardı. yüz milim kadar kaldı. Bir kutu kremayı kullanmış olduk. Kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtıp içerisine seksen gram sütlü çikolatayı ekledim ve erittim. Pastanın üzerine bir kaşık yardımıyla bu şekilde rastgele zikzaklar çizerek pastanın süslemesini yapıyorum. Siz direkt döküp düzeltebilirsiniz. Ben bu şekilde şekil oluşturmak istedim. Gördüğünüz gibi pastamız bitti. Bu kadar arkadaşlar. Hem hazırlanışı çok kolay hem de gerçekten çok lezzetli bir pasta. Dolapta bir iki saat dinlendirdim. Tabii böyle pastaları dinlendirmek çok önemli. Bekledikçe lezzeti daha oturuyor. Daha kalıp gibi oluyor. Pastamı dilimlere ayırıyorum. Zaten kare bir borcamda yapmıştım. dörde dört ölçülerinde eşit dilimlere ayırıyorum. Dilimlerken de her seferinde bıçağınızı silmeye dikkat ederseniz dilimleriniz daha net çıkar arkadaşlar. Dediğim gibi oldukça da yüksek bir pasta. Kat kat çok lezzetli oluyor. Şimdi bir dilim şöyle size göstermek için servis tabağına alıyorum. Sizi çikolataya doyuracak bir pasta. Gerçekten söz veriyorum, o şekilde söyleyeyim. Eğer çikolatalı pastaları seviyorsanız bu pastayı bir şans verin, deneyin diyorum.
Kıvamı da oldukça güzel. Net, e, çıkıyor dilimleri de. Kalıp gibi bir pasta oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize de çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Videoma bir beğeni bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Değerli görüşlerinizi de yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Ben bugünlük tarifimin sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.